Eğitim, eğitim, eğitim. Eğitimsiz biz bir adama hiçbir şey yaptırmayız. Ama maalesef orman yangını e, hani ne depreme benziyor, ne sele benziyor. Sel alır götürür, müdahale edersin. Bundaki müdahale içinde olmamız gerekiyor ki biz müdahaleci de değiliz. Açmak mümkün değil. Yani bu, bu kuraklıkta o çok kolay yanıyor.
Çaresiz kalıyorsunuz açıkçası.
Artık diyorsunuz ya yeşil ağaç yanmaz değil. E, ağacın kendi öz suyu bile azalmış vaziyette.
Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Birçok hikaye bıraktılar arkalarında. Ee, gönül isterdi ki bugün buraya e, yangın söndürüldü. İnsanlardan o yangın söndürme esnasındaki e, o başarılı hikayelerini dinleyebilmek için gelmek isterdi gönül. E, ama maalesef taziye vermek için, acılarınızı paylaşmak için gelmek durumunda kaldı. E, siz de ifade ettiniz yani tedbir alınması gerekiyor. E, Japonların çok kullandığı bir atasözü, susadığında su kuyusu açmak için çok geçtir. E, keşke tedbirler daha önceden alınabilseydi ki Türkiye ormanların olduğu bir bölge, orman yangınlarının çok sık yaşandığı bir bölge. Bugün dolayı ciğerimiz yanıyordu. Ama bu on kardeşimizin, beşte AKUT'ta görev yapan arkadaşımızın acısı ciğerimizi daha da fazla dağladı. Daha da acıları artırmış oldu. Başımız da sağ olsun. Ülke olarak başımız sağ olsun. Cenab-ı Allah yakınlarına sabırlar versin.
Amin. Amin. Mahvoldu insanlar.
Çok çok büyük acı. Tabii acılar çok taze. Bugün bazı şeyleri konuşmak için belki erken olabilir ama e, tedbirleri alma noktasında en azından bundan sonra e, bu tip yaşanacak hadiseler karşısında bu kayıpların yaşanmaması için, e, bu düşen e, evlere düşen, ocaklara düşen acıların yaşanmaması için tedbirlerin erkence alınmasında da büyük önem görüyoruz biz. Haller var. Orada da mutlaka insan kaynaklı sıkıntılar vardır ama e, bu sıkıntıların giderilmesinin yollarını, formülleri var. E, bunlar yok değil. Bunu da alabilmemiz, bunu da bulabilmemiz gerekiyor bizler.
Doğru, doğru. Kesinlikle öyle.
Yangın çıkan bölgedeki arkadaşlarımıza talimat verdim. Ee, sizin yaptığınız gibi bir gönüllülük e, çerçevesinde.
Bir çalışma var.